Gel.
Beni çağırtmışsınız.
Ablan bir daha Zümrüt Hanım'ı asla yalnız bırakmayacak. Lafım daha bitmedi. Zümrüt Hanım'ın kendisine ya da bir başkasına zarar vermesini istemeyiz. Değil mi? Aksi olursa başınıza neyin geleceğini az çok tahmin ediyorsunuz.
Evet, siz de haklısınız. Sonuçta babaannem ikidir teyzenizi rahatsız ediyor.
Sen buna rahatsız etmek mi diyorsun? Kadın az daha öldürüyordu.
Babaannem aslında hiç böyle davranmaz. Yanında birisi olmayınca, bir de üstüne yabancı biriyle karşılaşınca panikledi herhalde. Aslında yanında ben kal...
Yeter. Ben söyleyeceğimi söyledim, sen de dinledin. Konuşma bitti. Çıkabilirsin.
Alo?
Ne yapıyorsun? Seni merak ettim.
Ne yapayım, halı yıkıyorum.
Bu havada mı?
Sorma vallahi.
Şehnaz zorladı değil mi seni?
Sağlık olsun ne diyelim.
Sağlık olsun, olsun da sesin hiç iyi gelmiyor. Hasta falan olmayasın.
Bilmiyorum ki.
Ah canım benim ya. Sana yardım etmek isterdim ama biliyorsun bende de çifte bela var.
Biliyorum. Düşünmen yeter.
Tamam o zaman. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen, sen o kadınsın.
Öl yaşlı bunak, öl.
Bırak.
Anne ne oldu?
Ay yok. Yok bir şey, dalmışım sadece.
Suna, sen ne yaptığını zannediyorsun?
Dergi okuyorum.
Ya kızım gidip o kızla Gülce ile konuşmuşsun. Ya sokak ortasında yolunu kesmişsin kızın.
Anne çocuk gibi gelip sana mı şikayet etti beni?
Hayır, komşu Nesibe Hanım görmüş. Ya kızım sen ne yapmaya çalışıyorsun? Herkese bizi rezil mi edeceksin sen?
Kim ne derse desin umurumda değil. Yusuf için her şeyi yaparım ben.
Vallahi artık rüyanda yaparsın. Çok acil Gülcan teyzene Eskişehir'e gidiyoruz.
Sen İstanbul'a gelmem dediğimde şehri falan beğenmedim sandın herhalde. Hiçbir yere gelmiyorum ben.
Geleceksin Suna. Ben gitmek zorundayım. Seni de burada asla yalnız başına bırakamam.
Of anne, çocuk muyum ben ya? Yusuf'tan uzaklaştıramazsın beni.
Ya o yüzden gitmiyoruz kızım. Teyzen hastaymış.
Ne yapayım anne? Doktor muyum ben?
Yeter Suna. Dünya Yusuf'un etrafında dönmüyor. Teyzenin bize ihtiyacı var ve gideceğiz.
Sen ciddi misin? Bak beni götürmek için yalan söylemiyorsun değil mi?
Keşke öyle olsaydı.
İyi tamam. Gidip valizimi hazırlayayım o zaman.
Gülcan, Suna'ya senin hasta olduğunu söyledim. Ararsa beni yalancı çıkartma.
Size afiyet olsun.
Afiyet olsun anacığım.
Ay tüh. Şimdi sana da bir şey kalmadı. Vallahi ben de sen uyuyorsun sandım.
Yok, ben zaten o kadar da aç değildim.
E biz yedik, Allah arttırsın.
E sofrayı da yeni gelin kaldırsın.
Gene de istemiyorum onu. Niye aldınız eve? Gitsin diyorum. Zaten zaten Ömer'im de istemezdi. Ömer gelmiş. Ben onu görmeye gidiyordum. Sonra o kadın düştü. Ben bir şey yapmadım. Vallahi yapmadım.
Tamam. Geçti babaannem, geçti, bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.